Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Bu bölümümüz Pozitif Life Prodüksiyon sayesinde LG Cam kullanılarak 360 derece çekilmiştir. Kısa Kafası ekibi olarak bu bölümümüzü izlerken sanal gerçeklik gözlüğü ile izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ha bu arada bu bölüm boyunca Kısa Kafası ekip üyeleri kameraya üzerinde kelime yazan kağıtlar gösterecek. O kelimeleri not almanızda fayda var. Benden söylemesi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün LG Cam sayesinde 360 derece video çekiyoruz. Bu bölümümüz 360 derece. Yani şu an beni görmüyorsunuz, arayıp bulabilirsiniz. Bu bölümde arkadaşların sürekli çektiği sorun. Oyuncu bulamıyorlar ve ailelerinden annesi, babası, onlardan oyunculuk yapmalarını istiyorlar. Onlar da tabii ki kıramıyorlar. Böyle zamanlarda Ayçe ne yapmalı gerekiyor? Yani anneleri oyuncu olarak kamera önüne geçti ama oyunculuk geçmişi yok. Bu konuda ne yapılabilir?
Ya en zor aslında konuşma meselesini çözmek. Yani konuşma çok büyük bir problem. Bir kere çok az replik yazmaları gerekiyor. Çok çok az. Yani oyuncu olmayan birilerine inanılmaz az. Böyle kelime kelime. Hani mesela böyle kağıtta kelimeler varmış gibi kelime kelime yazmak gerekiyor. Birinci çözüm bu.
Evet, çünkü bu bölüm devam ederken, yani biz konuşurken zaman zaman rastgele biz kağıtlar göstereceğiz ve her bir kağıt bir kelimeden oluşmakta ve bu kelimeler de bir cümle oluşturacak. Dolayısıyla bu bölümün sonunda bu cümleyi videonun altına yazarsanız çok seviniriz. Belki ileride size bir sürprizimiz olabilir. Yani o zaman Çağlar, sen hiçbir kısa filmde oynadın mı?
Doğru yazan. Oynadım. Oynadım, oynadım.
Yani oradaki yönetmenin sana yaklaşımı nasıldı?
O
Genç bir arkadaş mıydı yoksa deneyimli miydi?
ilk oynadığım kısa film bir okuldan arkadaşımdı.
Hı hı.
Deneyimli değil de onun ilk filmiydi. Tabii yani şey eğlenceli olmuştu aslında. Yani öyle yakınlarını oynatan yönetmenler bir şekilde şanslı olabiliyorlar o konuda. Ya bunun şeyde de örnekleri var aslında. Hani uzun metrajda da böyle annesini babasını oynatan yönetmen bol piyasada.
Bol. Aile şirketi gibi oynuyorlar yani.
<laughs>
Tabii canım.
Artık bilmem. Herhalde para vermemek içindir adam.
Evet.
Hanımını oynatan var, beyini <laughs>
Belki de.
Hanımın.
Değil mi?
oynatan var. Tabii tabii. Yani bu normal bir şey. Sadece dediğim gibi yani kolay değil ama.
Evet.
Değil mi Savaş?
Evet, çok haklısın.
Peki başka hiç böyle Bestem, sen de hani bir arkadaşın kısa filminde oynamıştın diye hatırlıyorum.
Evet, aha, oynamıştım.
Onun böyle sana oyuncu olarak yaklaşımı nasıldı?
Hiç bence konuşmayalım bunu. <laughs> Bazen sorunluydu ya. Biraz sorunluydu o ama şöyle başka bir örnek vereceğim. Bir kısa film çekerken babam işte normalde Beşiktaş'ta esnaf, kuru yemişçi. O işte oynamıştı, denk gelmişti.
Aha.
Tabii sülaleye bunu sürekli anlatması falan bir hoşluk. O tabii gurur duyuyor yani hani öyle bir şeyin içinde bulunmaktan. Orada kimseyi bulamamışlar. O sırada ona işte bir şey söyletmişler falan. O da orada mutlu olmuş falan hani böyle. Bir şeyin içinde böyle bir şeyin içinde bulunmak çok güzel zaten yani.
Tabii canım, yani bu hani akrabaların oynaması meselesi ayrıca bir sıcaklık veriyor
Hı hı.
Evet.
yani söylediğin gibi. O her zaman için iyi bir şeydir.
Eşin, dostun.
Peki ben şeyi soracağım. O sorunlu bu arkadaşı hiç konuşmayalım dediğin arkadaşın sorunu neydi? Yani bunu bilelim ki arkadaşlar onu oyunculara uygulamasınlar.
Şöyle, çekim planlarıyla ilgili sıkıntılarımız vardı. Bizim bunlarla ilgili bölümlerimiz de var zaten. Ben de onu o şekilde hani işte 2-3 gün gitmiştik. Daha sonrasında işte sürekli bir zaman sıkıntımız olmuştu. Ben de müsait olamamıştım. Orada bir sorun yaşadık. O sorunun yaşanmaması için zaten çekim planı yapılması gerekiyordu ama orada öyle bir şey olmamıştı maalesef.
Hı hı. Yani çekim planı olmadığı için sen orada bayağı bir bekledin herhalde. Öyle bir şeyler mi oldu?
Evet, ya sarktı tabii ki doğal olarak. İşte başka bir zaman bulamadık daha doğrusu.
Hı hı.
Öyle oldu.
Hı hı. Evet. Peki İpek, senin bu konudaki düşüncelerin nedir?
Bence kısa film çekenler de çok böyle oyuncu bulalım, iyi oyuncu bulalım derdine düşmüyorlar benim gördüğüm, özellikle okulda olanlar. Halbuki bir oyunculuk fakültesine gitseler herkes hevesli onlarla oynamaya ama onlar da bence biraz gözünü yükseklere dikmiş durumda. İlk önce işte şu isimlere gidelim ve o isimler zaten bir sürü işlerde oynuyorlar. Hani hangi birine destek verebilirler? Zaten bütçesi olmayan bir iş. Çıtayı biraz daha düşürürlerse daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü oynamak için bekleyen bir sürü öğrenci var okullarda.
Evet, oyunculuk okullarında birçok arkadaş değil mi?
Aynen.
Proje bekliyor ama kısa film çeken arkadaşlar ünlü oyuncuların oynamasını istiyor.
Tabii. Ya biraz öyle bir şey var. Tabii deneyim de bunun ne bileyim önemli bir kısmı. Deneyimli diye hani onlara gidelim, işte onlarla konuşalım derdindeler ama deneyim kazanmadan da ileride filmlerde oynayamayacağımız için bence sinema TV bölümleri ve güzel sanatlar, tiyatro bölümü eş zamanlı çalışsa daha iyi bir sonuç elde edilebilir.
Evet, Yağmur, senin ne düşüncen bu konuda?
İşte İpek'in dediği gibi bilmedikleri için de olabilir. Hani eğer biz bir oyuncu oynatmamız gerekiyorsa bu iyi bir yere gitmemiz gerekiyor. Acaba bizi kabul ederler mi? Ne diyeceğiz diye düşündükleri için de olabilir. Etraflarında oyunculuk fakültelerinde okuyan, onların kısa filminde oynamayı kabul edecek insanlar olduklarının belki bilincinde değillerdir. Ama bu tanıdıkları işte ailede annesini babasını oynatma olayında da bence çok başarılı şeyler de çıkıyor hani bazen. Çok güzel, enteresan şeyler çıkıyor. Denk gelmesi gerekiyor herhalde.
Belki de gizli bir yetenek keşfedilecek orada.
Gerçekten oluyor ama yani ben izledim öyle birkaç kısa film, işte kuzenini oynatmış ya da işte teyzesini oynatmış ama efsane bir şey çıkmış ortaya.
Neden olmasın?
Öyle bir şey de tadından yenmez yani, güzel olur.
Evet, sanırım bütün kelimelerimizi gösterdik değil mi?
Yok.
Hayır.
Var daha henüz kelimelerimiz.
Göstermedik. Biz bile farkında değiliz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Dolayısıyla peki ünlü oyuncular, evet, filmimde ünlü oyuncu oynatmak istiyorum dediğinde bir arkadaş peki nasıl bir yol izlemeli? Nasıl ulaşılıyor? Yani ajanslara mı, kast direktörleri mi, ne oluyor?
Yok. Geçen sene ben öyle bir kısa filmde oynadım. Erkan Can'la birlikte oynadık. Yani bunu bulan arkadaş böyle hani bir şey vardır ya, dünyada herkesin 6 kişilik bir ekibi vardır. Yani 6 kişi vardır aranda ve herkesi tanıyabilirsin. Mesela Obama ile benim aramda 6 kişi var. Böyle bir tez var biliyorsunuz. Bunun gibi bir sistemle aslında oyuncunun telefonunu bulmuştu arkadaşımız. Erkan Bey'in bulmuştu.
Evet.
Sonra benim telefonumu bulmuştu. Bize ulaştı. Biz de oynadık yani. Hiç orada bir problem olmadı. Bulabilirler aslında istiyorlarsa. Ama ben yine de hem İpek'in hem Yağmur'un yani hepimizin söylediği şeylere istinaden şunu belirtmek istiyorum. Evet, akrabalarımızı oynatabiliriz ya da oyunculuk bölümünde şu an hali hazırda okuyan insanlar çok seviyorlar kısa filmde çalışmayı ki bu hem onlar için iyi bir durum hem de yönetmenler için, görüntü yönetmenleri vesaire için çok iyi bir durum. Oyuncu adaylarını çalıştırabilirler. Bu iyi bir şey bana kalırsa.
Herkes için deneyim ve tecrübe oluyor.
Kesinlikle. Konuşurken de gösterin madem bir yandan. <laughs> Kalan kağıtları dinliyorsunuz ama.
Ben sen elime koydun zannettim.
Yani <laughs> bu çok bariz bir gösterme oldu ama neyse.
Gösterdikten sonra attım.
<laughs> Bu da bizden size kıyak olsun diyoruz.
Gerçekten ya.
<laughs>
Son kelimemiz kaldı anladığım kadarıyla. Şunu da hemen belirtmek istiyorum. Şimdi oyunculuk deyip de hani ille de burada çok korkunç bir ağlama sahnesi var, çok ağla burada yani diye bir şey. Ne oluyor?
Ha?
Bazı
Karıştı.
Sebep?
arkadaşlarımız <laughs> sizin aklınızı karıştırabilir
Uyudular. Uyudular çoktan.
Ama ben artık bu...
ama.
<laughs>
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, karışık olmuş oldu.
Evet.
Karışık
Karışık.
Siz bulun artık
oldu.
Şimdi bunu
Onları böyle
diye.
Bunları
yerlerine,
birleştiriyorsunuz yani. Bunu
bilelim.
evet.
birleştirip
Biraz da bunu bilerek
Cümle kurabildiğiniz musunuz?
Cümleyi düzeltip
yapmıştık.
Aa.
<laughs>
Ya işte
cümle
Şimdi
konu o.
karışık.
İngilizce turuna başlıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Dolayısıyla böyle o zaman.
Çok korkunç bir sahne var demeye de gerek yok yani. İnsanlar durarak da oynayabilirler. Mesela Peter Stein vardı, çok önemli bir yönetmen. İşte ona sorarlar nasıl oynattın? Böyle bir çok büyük bir şeyi oynatmıştır. Kabileyi, ilkel bir kabileyi oynatmıştır filminde ve o kadar iyi oynamışlardır ki bir ayin sahnesini böyle yuvarlak işte çizmişler. Herkes böyle korkunç bir şekilde işte şeyle, ritimle, şarkılarla falan korkunç bir ayin yapıyor ve demişler ki bu ilkel kabileyi nasıl oynattın? Çok basit demiş. Onlara dedim ki birbirinizi takip ederek yürüyün, gözlerinizi iyice açın, belertin, hızlı nefesler ala ala önünüzdekinin ensesine bakın demiş.
Wow.
Ve böylece o ayin sahnesini kotarmış. Yani bu tür tekniklerle aslında hani oyunculuğun birçok tekniği var. Bu da tekniklerden bir tanesi. Bu göstermeci teknik diyoruz biz buna. İşte bunu öğrenmek için yine Kısa Kafası'nın oyunculuk kurslarına gelerek. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle.
Böyle de.
Çünkü bir de yönetmen de olmak istiyorsa, değil mi? En ideali oyunculuk kursuna gidip oyuncuyla empati kurabilmek adına kamera önünün nasıl bir şey olduğunu bilmesi de gerekiyor, değil mi? Öbür türlü kameranın arkasında ben sadece yönetmenim abi, hani kelebek ol falan gibi bir şeyler de
Değil mi ama?
Tabii.
olabilir.
Tabii tabii. Yani bizim
Şimdi ağla falan.
Şimdi ağla.
Şimdi 3, 2, 1 ağla.
3, 2, 1 ağla.
Ağlayamıyorsun değil mi?
Evet.
bizde var. Bizim 9 Eylül'de var. Yani yönetmenler, işte görüntü yönetmenleri ya da sinema televizyon senaryo yazarları oyunculuk dersleri de alıyorlar. Yani oyunculuk derslerine girip, çünkü oyuncunun yönetilmesi açısından oyuncunun içinde bulunduğu durumu, psikolojiyi de çok iyi bilmek gerekiyor. O çok önemli, ayrı bir tartışma, ayrı bir konuşma konusu.
Evet, o da ilerleyen bölümlerimizde diyelim o zaman. Çok teşekkürler.
Gösterdik mi hepsini?
Evet, gösterdik.
Evet.
Evet,
Karışık da olsa.
<laughs>
gösterdik. Karışık ama yine de biz sizin iyi cümle kuracağınızı düşünmekteyiz.
Siz tamamlayabilirsiniz.
<laughs> Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel bir sohbetti. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eğer siz de LG Cam ile 360 derece video çekim keyfini yaşamak istiyorsanız LG Cam'i Pozitif Life Prodüksiyon'dan kiralayabilirsiniz. Hatta kiralarken kısa kafası dediğinizde direkt olarak %20 indirim hakkınız oluyor.